Sen hatırlayamasan da bedenin bir şeyler hatırlıyor. Neredesin?
Karanlık bir yerdeyim.
Süveyda.
Kırmızı Oda yeni bölümde neler olacak? Öncelikle Süveyda ve Narin sahnesi beni çok etkiledi diyenler beğeni tuşuna bassın, sayımızı gösterelim. Kırmızı Oda son bölümde Süveyda'nın annesiyle kavuşması bizleri çok ama çok etkiledi. Hala bu sahnelerin etkisinden çıkabilmiş değiliz. Süveyda'ya ailesi artık tüm gerçekleri açıklayacak ve Süveyda şok olacak. Ailesinden uzaklaşacak. Fakat büyük bir sürpriz yaşayacağız. Süveyda gerçekleri öğrenince Narin'in ona bakamayacağını ve esirgeme kurumuna gönderileceğini öğrenecek ve ailesini tek bir şartla affedecek. Süveyda, Narin'i yani öz annesini yanlarına aldırmalarını isteyecek. Bu şartla affedebileceğini söyleyecek. Bizleri çok ama çok duygusal sahneler bekliyor olacak.